Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyenleri, sizlere seksen bir ilden seslenmeye devam ediyoruz efendim. Siz de gördüğünüz üzere bugün Etli Ekmek Salonu'ndayız. Peki bizlerin Konya'ya gidip arabamıza atlayıp ya da trenimize atlayıp gidip orada yememize gerek var mı dediğimizde aslında burada Mustafa Beyler devreye giriyor. Ankara'da Gölbaşı'nda bir Konyalı olarak etli ekmeğin en iyisini icra ediyorlar yirmi yıldır diyelim. Ve artık Mustafa Bey'e dönüp kendilerini tanıyalım. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Efendim siz hoş geldiniz, mekanıma şeref verdiniz. İsmim Mustafa, soy ismim Alan. iki bin dört yılında açtım bu şubemi. İlk şubem burası. İkinci şubem iki bin altı yılında Bolu Şubesi, Dikme Şubesi'ni açtım. Üçüncü şubem iki bin on yılında Bolu Şubesi'ni açtım. Şu anda e, üç tane dükkanda altmış beş tane istihdam çalışanım var. iki bin dört yılına kadar Konya'daydım. Sağ olun.
Peki ben bir müşteri olarak buraya geldiğimde bana ne sunuluyor? Çeşitlerimiz neler? Çorbalarımız var mı?
Efendim çok güzel zerdeçallı mercimek çorbam var. E, tavsiye ederim herkese. Herkes genelde bilir. Yani anlatmaya gerek yok. Dört çeşit pidem vardır. Konya etli ekmeği, Konya bıçak arası deriz kuşbaşılıya, Konya Mevlana deriz kıymalı kaşarlıya. Bir de Konya'nın dört çeşit peynirini karıştırmak için Konya böreği yapıyoruz.
Süper.
Sunumumuz, sunumumuz sunta üzerinde, tas tabak kullanmıyoruz. E, efendime söyleyeyim, turşusu olsun, salatası olsun, çay olsun, kahve olsun, bunları ikram olarak veriyoruz. yirmi bir yıldır el, elhamdülillah bu duruma geldik. Babadan oğula devam ediyoruz.
Peki e, bu uzun süredir lezzetimizin hiç değişmemesi, ürün kalitemizi nasıl açıklarız?
Efendim e, ne iş yaparsanız yapın kalitede ödün vermeyeceksiniz. Benim dükkanıma daha ne but, ne kol girdi ne kaburga girdi. Benim dükkanımda yüz, e, yirmi yıldır sadece dana but kullanıyoruz. Etimi, unumuz Konya'dan geliyor.
Teşekkür ederim.
Sebzemiz günlük geliyor Konya halinden, şey, Ankara halinden. Artı her şey kalite.
Aslında gerçekten çok güzel bir iş icra ediyorsunuz ancak e, gerekli dikkatler çerçevesinde bunu gerçekleştiriyorsunuz diyelim müşteri memnuniyeti için.
Elhamdülillah, elhamdülillah çok şükür. Zaten bu kadar kaliteli yapmasam, bu kadar düzgün yapmasam yirmi yıl bir mekanda ayakta duramazdım.
Peki bizim çeşitlerimiz neler etli ekmekler?
Efendim etli ekmek dediğimiz kıymalı olan etli ekmek, kuşbaşılı olan bıçak arası, Mevlana dediğimiz karışık kıyma kaşarlı, bir de peynirlimiz var. Hem kaşarlı diyor, hem börek diyorlar, hem peynirli diyorlar. Dört çeşit pidemiz var.
Hijyen konusunda peki nelere dikkat ediyoruz? Hem buranın hijyeni hem ürünleri.
Onu, onu efendim Allah'a şükür e, şimdiye kadar yirmi yani yirmi yıldır hiçbir zaman için tepki almadık. Çok memnunuz. Hat, bütün mutfağımı gezebilirsiniz. Açık mutfaktır. Genelde bütün müşterilerim gezerdir. Hem hamurhane olsun, hem mutfak olsun, hem bulaşıkhane olsun açıktır efendim.
Açık mutfak çalışıyoruz.
Süper. Peki hedeflerimiz arasında ne var? Hem Mustafa Bey'in hedefi hem de kendi e, burası olarak, mekanınız olarak hedef.
Efendim e, Allah Allah'tan mani gelmediği sürece, Allah bana ömür verdiği sürece ömrüm yettiğince devam edeceğim ya. Elhamdülillah bir yerlere geldik. Yani bir şey beklemiyorum. Yani insanlara e, verdiğin yemek, verdiğin öğün, verdiğin rızk bile güzel bir şeydir.
Aslında gerçekten bizler de görüyoruz. İlk geldiğimiz andan itibaren severek bu işi yapıyorsunuz ve yıllardır da severek çalıştığınız enerjinizden gerçekten çok belli diyelim.
Elham, elhamdülillah, elhamdülillah efendim. Paylaşmasını severim efendim. E, mutluluğu paylaşırsan çoğalır, acılara paylaşırsan azalır.
Doğru diyorsunuz. Üç şubemizden bahsettik. Peki e, bunlarda çalışan sayılarımız nedir?
Evet.
Kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Efendim üç, üç burada on dokuz kişi, Dikmen'de on altı kişi, gerisi Bolu'da efendim. Elhamdülillah bir yerlere geldik abla. Çok şükür.
Teşekkür ediyoruz. Evet, e, bugün çok tatlı bir insanın yanında, Mustafa Bey'in yanındaydık. Hem etli ekmeklerini tattık hem de kendisini kazanmış olduk aslında. Sizler de etli ekmeği denemek istiyor ama ben Konya'ya mı gitmeliyim diye düşünüyorsanız Ankara Gölbaşı'nda da ilk başta bahsettiğimiz gibi şubemiz bulunuyor ve kendisinden gelip birebir bu lezzeti tadabilirsiniz diyelim. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.